Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere inanılmaz lezzetli, yapımı da oldukça kolay, patatesli, kıymalı, muhteşem bir börek tarifim olacak. Öncelikle iç harcını hazırlıyoruz. Yemeklik doğradığım kuru soğanı iki üç kaşık sıvı yağ ile çok az soteledim. Üzerine üç yüz gram kadar kıymamı ekleyip birlikte kavurmalarını sağlıyorum. Soğuması için daha sonra bir kenara alacağız. Sosu için iki yemek kaşığı kadar tereyağı öncelikle eritiyorum. Daha sonra üzerine sıvı yağ ve süt karışımı ekleyeceğim. Bir tahta kaşık yardımıyla kıymayı eze eze güzel kavuruyorum. Baharat olarak tuz, karabiber ve pul biber ekledim ben. Dilediğiniz, sevdiğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Tereyağım eridi. Ocağın altını kapatıyorum. Üzerine yarım su bardağı süt ve yarım çay bardağı kadar sıvı yağ karışımını ekliyorum. Yağ miktarını arzuya göre biraz daha artırabilirsiniz. Ben mümkün olduğunca az kullanmaya çalıştım. Sosum bir tepsi börek için yeterli geldi. Hazır baklavalık yufka kullanıyorum. beş tanesini ayırdım. Kalan kısmı kurumaması için bir kenarda poşetinde veya bir bezin arasında, temiz bir bezin arasında saklayabiliriz. Sosundan az miktarda bir fırça yardımıyla her yerine gelecek şekilde yayıyorum. Her bir kat için aynı işlemi uyguluyorum. Son kata geldiğimde sos sürmüyorum, iç harcını ekliyorum. Beşinci kat yufkamı serdim, sos sürmedim. İç harcımdan her tarafına yayıyorum az miktarda. İç harcından yaydım. Üzerine rendelediğim kaşar peynirimi ekliyorum. Ve ince rendenin ince kısmında patates rendeledim. Patates inanılmaz lezzet veriyor ve çok yakışıyor. Dilerseniz ekleyebilirsiniz. Ben çiğden ekledim. İç harcı ocaktayken de eklenip çok az sotelenebilir ama çiğden de eklendiğinde çok güzel oluyor. Çok lezzetli bir börek ortaya çıktı.
Patatesi sonradan eklediğim için biraz daha baharat ekliyorum. Pul biber ve tuz ekliyorum. Ve yufkaların uzun tarafından rulo şekilde sarıyorum. Ne çok sıkı ne de bol olmaması gerekiyor. Daha sonra üç parmak kalınlığında dilimlere ayıracağım. iki yüz derecede altı üstü pembeleşinceye kadar yaklaşık otuz dakika kadar pişiriyorum. Üzerine kalan sosumdan sürüp fırında pişmeye götürüyorum. İnanılmaz lezzetli, çıtır çıtır harika bir börek oldu. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Dilerseniz üzerine çörek otu, susam serpebilirsiniz. Deneyecek olanlara kolay gelsin, afiyet olsun. Diğer tariflerimde ve yeni tariflerimde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.